Vektörle mücadele çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etmektedir. Şu anda ekiplerimiz kışlık mücadele yapıyor. Aslında kışlık mücadele çalışması, vektörel mücadele çalışması içerisinde en önemli aşamalarından biri. Çünkü kışlak mücadelesinde bütün canlıların ortak özelliği olan, ihtiyacı olan su büyük önem arz ediyor. Suyun içerisindeki larvaların erişkin olmadan imha edilmesi bu anlamda çok önemli. Şu anda da ekiplerimiz zaten en ufak bir su birikintisini değerlendirerek bu işlemi biyolojik ilaçlar kullanılarak bu larvaları yok etmeye çalışıyorlar.